Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lisa dergisi açacağız. Gördüğünüz gibi burada kargomuz var. Hemen açıyorum. Oy, çok heyecanlandım. Şuradan açalım. Aa, ben yırtacağım tabii ki de. <gasps> Çok iyi. Arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok iyi. Hemen açalım. Şuradan açılıyor. Ay, çok iyi. Açılmıyor. Ay. Yırtalım en iyisi. Evet. Oy. Arkadaşlar kusura bakmayın. Neyse. Ve açtım. Bakar mısınız? Şimdi içini açalım. <gasps> Aa! Arkadaş içinde her şey burada şu an. Posterler. Ay, ay çok iyi. Arkadaşlar bir sürü poster var. Bakın. Aa, bakın takvimi bile burada. Arkasına bakalım. Aa, çok iyi arkadaşlar. Şu an tam gözükmüyor. Ben size bunları duvara asınca gösteririm. Çok iyiler arkadaşlar. Gerçekten çok sevdim. Şurada da şöyle bir poster var. Bunu şu an gösteremem. Size, size duvara astıktan sonra göstereceğim. <gasps> Arkadaşlar kartlara bakın. Ne kadar iyi. Bakın burada da var. <gasps> Foto kartlar. Arkalı ve önlü. <gasps> Bu kısım çok güzel bu arada. Ben bu kısmını kullanırım. Şöyle göstereyim size. Ay ne kadar iyi arkadaşlar. Bakar mısınız? Burada da şöyle var kartlar. Göstereyim. Tada. Çok iyi. Burada ne varmış kız?
Aha! Stickerlar var arkadaşlar. Ne kadar iyi. Bir sürü var ama. Kaç sticker yazıyordu şurada? Ay. Bakalım. Yazıyor mu acaba burada? Heh, bakın yazıyor. Şimdi bir takvim posteri. Ondan sonra otuz tane poster. otuz iki fotokart. on iki polo kart. doksan dört sticker. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok iyi. Bir sürü sticker var bu harbiden. Şimdi derginin içine de bakalım. Derginin içinde böyle Blackpink'in var. Ne bileyim başka gruplarınki var. Burada bir benim Lisa var. Diğer Jennie vardı. Onlar yok burada. Ay içine bakalım doğru. Ay arkadaşlar dergi yok. Direkt bu. Neyse. Ama içindekiler zaten çok iyi. Arkadaşlar bakar mısınız? Ne kadar iyi. Bunları şimdi ben kırayım. Ya da kırarım sonra. İşte posterleri şimdi size göstereceğim. Şöyle teker teker göstermek istiyorum. Arkalı önlü yapmışlar. Keşke arkalı önlü yapmasalardı. Ben nasıl seçeceğim? Şöyle göstereyim. Rockstar var. Şöyle göstereyim. Çok gözükmüyor arkadaşlar. Çünkü poster bayağı büyük. Pek gözükmüyor. O yüzden hepsini göstereceğim. Şu göstermediğim. Bakar mısınız? Ne kadar iyi arkadaşlar. Çok iyi. Da burada takvimi falan da var. Şurada. iki bin yirmi beş takvimi. Ay. yirmi yedi Mart'ta Lisa'nın doğum günü yazıyor burada. Şurada Boyag'ın şeyi var. Çok severim. Özellikle stickerları çok beğendim. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok iyi. Çok iyi ya. Gerçekten mükemmel olmuş. Göstereyim. Gerçekten çok iyi yapmışlar. Ekran biraz bulanıklaştı. Neyse. Kartlar da gerçekten çok iyi. En güzellerini seçmişler. Çok teşekkür ediyorum. Şöyle çok iyi. Bakın. Fotokartlar.
Fotokartlar da çok iyi bu ara. Bunları ben sonra keserim. Hepsini kırarım. Ve çok güzel o bir dergi olmuş. İçinde daha çok yazı olsaydı daha iyi olurdu. Yani hiç yok koymamışlar. Ama yani bu içindekiler zaten yeter bana. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olup ve videoma like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. İyi ki varsınız.